beş yıl sonra ben son öyle şöyle bir bitireyim. E, Onur Erim de oradan bahsetti. beş yıl sonra tekrar iki bin on dokuzdan bu yana ikinci kez davet etmiş olmalarında ben son yıllarda veya son günlerde, aylarda yaşanan gelişmelerin içerisinde olduğu bir süreç olduğu için nedir o? Orta Doğu'da kaynayan kazan. Türkiye'nin duruşu, Avrupa Birliği'nin duruşu. Avrupa Birliği doğru söylüyor insanlar bazında, yani insanları, halkları, Fransızı, İngiliz'i, Almanı, İtalyanı, İsveçlisi, İsviçrelisi, vatandaşı.
Avrupa'da sokaktaki vatandaş tepki gösteriyor.
Yani insanlık ölmedi açısından söylüyorum.
Evet.
Biz çünkü bizim inancımız, bizim kültürümüz hiçbir e, millete ve inanca e, nefret etmez. Neden çok severiz bütün insanlığı? Bizim normumuz onlara göre değildir. O da şudur. Biz bir yaratılan her şeyi Yaradan'dan ötürü severiz. Halklara kızmıyoruz. Bir şey demiyoruz. Yani Yunan yönetimi de kızıyoruz. Yoksa Yunanistan, Yunan'a niye kızalım biz? Yönetimi de kızıyoruz. Yönetim bu. Megalo ideacı bir yönetim var. Fransa, İtalya hepsi. Ve Türkiye'nin duruşu belli. Ve fakat en kötü şey de şu. Fransa, Avrupa'nın üç büyük devi var. Fransa, şöyle başlayayım yani sıralaması doğru olsun diye. İngiltere, Fransa ve Almanya. Yani dünyanın en büyük üç ekonomik gücünden, üçten bahsediyoruz.
Evet.
Tabii İtalya'da var, İspanya'da var ama bu üç tanesi yani dünya yerleşik dünya sermayesinin çoğunun elinde bulunan, bütün dünya siyaseti etkileyen üç tane önemli aktör. Üçünün e, genel şeyleri, ülke devlet başkanları ya da şansölyesi ya da cumhurbaşkanı katliamın başladığı ilk günlerde İsrail'e gittiler. Tel Aviv'e gittiler ve kucakladılar Netanyahu'yu ve dediler ki o zaman Sunak vardı. İngiltere e, Başbakanı Sunak vardı ve e, kraliyet donanmasını gönderdi Körfez'e.
Desteklediler tabii.
Dedi aman dediler, bir şey yapacaksan da biz İngiltere arkandayız. Bakmadılar, sormadılar bile. Ne oluyor, ne bitiyor, siviller mi ölüyor, hangi bomba, hiç de sormadılar. Şimdi bak böyle bir yerde gidişat belli. Şey ne oldu, İsrail'in katliamı, soykırımı devam ediyor ve bu yönetimler soykırıma desteği de devam ediyorlar. Ve Türkiye diyor ki bu bir soykırım. Ben bütün gücümle bunu bütün dünyaya bunu haykıracağım ve buna karşı koyacağım. Her türlü karşı koyacağım. Örgütleyeceğim.
Geçen hafta mecliste Abbas konuşma yaptı.
Evet, konuş.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Örgütleyeceğim dünyayı. Yani insanlığın vicdanını ayağa kaldıracağım. Ben insanlığın vicdanı açısından söylüyorum dedi.
Belli Türkiye'nin duruşu o noktada da.
Şimdi, evet ve görünen o ki biz şaka maka derken Irak'ta yaşananlar, Suriye, İsrail yaptığı, devam ettiği katliam, bütün bunlar devam ederken öyle bir yere geldik çatışma süreci.
Evet.
Yani bu, bu belki çok fazla komplo teorilerine itibar eden bir kişi değilim ama Üçüncü Dünya Savaşı senaryoları başladı.
Evet.
Şimdi Türkiye arada bakın, bakın Türkiye haritada, şurası Avrupa, burası Türkiye ve burası kaynayan kazan.
Nükleer savaş konuşuluyor.
Peki Orta Doğu Avrupa için ne kadar önemli? Gördük çok önemli olduğunu. Bakın bir Fransız yönetiminin, devletinin İsrail'in geleceği için Fransa'nın menfaatlerini, ali menfaatlerini ezebiliyor. Veyahut öteleyebiliyor.
Evet.
Önce diyor orası. İngiltere aynısını yaptı. Hiç bakmadı kimsenin gözünün yaşına. Dedi ki İsrail'in güvenliği benim için önemli. Almanya, Scholz daha birkaç gün içerisinde ki yaralıydı, tek gözü de yaralıydı, hatta öyle geldi havalimanına. Netanyahu'ya desteğe gittiler koşa koşa. O zaman şimdi şöyle var, atlayıp gittiniz. Ne var arada? Arada Türkiye var. O bölgenin tamponu Türkiye. E Türkiye'ye rağmen destekliyorsunuz. Ve Türkiye desteklemiyor. Türkiye soykırımı dünyaya haykırıyor. Şimdi Türkiye'yi çağıracaksınız tabii. Nereye kadar bu iş gidecek?